Herkese merhaba, Tuginin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tarhana çorbası yapacağım. Öncelikle çorba tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Daha sonra 3 tane sarımsağı ve 1 tane domatesimi rondodan geçirip tencereme ekliyorum. Daha sonra 1 yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Bu arada bir tane kasenin içine yarım çay bardağı tarhanamı ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Üzerine de sıcak su ekleyip tarhanamı kasenin içerisinde karıştırıyorum. Şöyle size de göstereyim. Bu şekilde tarhanayı tencereye eklemeden önce eritiyorum. Bu arada kavrulmaya devam ediyor salçayla domatesimiz. Bir çay kaşığı tatlı toz biberimi ekliyorum. Yine bir çay kaşığı kırmızı biberimi ekliyorum. Pul biberimi ekliyorum. Evet, yavaş yavaş şimdi karışımımı döküyorum.
Ve karıştırıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı tuzumu da ekliyorum şimdilik. Yine yarım çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. Karıştırıyorum. Evet, sıcak 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Çorbamı pişmesi için bırakıyorum. Toplamda 5 su bardağı su eklemiş oldum. Evet, çorbamız neredeyse pişti. Biz de bu arada 1 yemek kaşığı tereyağıyla nanemizi yakıyoruz. Evet, tereyağımızı yaktık. Şimdi çorbamızın içine ekliyoruz. Bu şekilde 2-3 dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.